Sayfa 20 ve 21'in çözümleriyle devam ediyoruz. Sorumuzla devam ediyoruz. Verilenlere baktığımızda AC uzunluğu CD uzunluğuna eşit olarak verilmiş. Bu eşliğin şeklin üzerinde de gösterildiğini görüyoruz. Buradaki açının ölçüsü ile buradaki açının ölçüsü eşit olarak verilmiş. A açısının ölçüsü 70 derece olarak verilmiş. Buna göre x kaç derecedir? ACD üçgenine baktığımızda ikizkenar olduğunu görüyoruz. AC ve CD uzunlukları birbirine eşit. Böylece taban açılarının ölçüleri eşit olmalı. Taban açılarından biri 70 derece olduğuna göre diğer taban açısının ölçüsünün de 70 derece olduğunu anlıyoruz. Tepe açısının ölçüsünü elde edelim. 70, 70 daha 140, 180'e tamamladığımızda tepe açısı da 40 derece oldu. Bu açılar eşitti. Burası 40 derece olduğuna göre o halde burası da 40 derece olur. BCD üçgenine baktığımızda D köşesindeki dış açı olarak ifade edebileceğimiz 70 derecenin kendisine komşu olmayan iki iç açının ölçüleri toplamına eşit olacağını biliyoruz. İç açılara baktığımızda x ve burada da 40'ı görüyoruz. O halde x ile 40'ın toplamı dış açı olan 70'i bize vermeli. X artı 40 eşittir 70'ten x'i 30 olarak elde ederiz. Sorumuzla devam ediyoruz. Verilenlere baktığımızda D1 doğrusunun D2 doğrusuna paralel olarak verildiğini görüyoruz. AB doğru parçası BC ışınına dik olarak verilmiş ve şeklin üzerinde de bu dikliğin gösterildiğini görüyoruz. Buradaki açının ölçüsü 72 derece olarak verilmiş. Buna göre x kaç derecedir? D1 doğrusu D2 doğrusuna paralel olduğuna göre renklendirdiğimiz bu bölümde bir U harfi görüyoruz. U harfinde buradaki açının ölçüsü ile buradaki açının ölçüsü toplamının 180 derece olacağını biliyoruz. O halde burası 72 derece olduğuna göre 180'den 72'yi çıkardığımızda buranın 108 derece olduğunu anlıyoruz. Ve buranın tamamının da 360 derece olacağını biliyoruz. O halde burası 108, burası da 90 derece olduğuna göre 108 artı 90 artı x eşittir 360'tan 108 ile 90'ı topladığımızda 198, bunu da 360'tan çıkardığımızda x'i 162 olarak elde ederiz.
Sorumuzla devam ediyoruz. Verilenlere baktığımızda ABC üçgeni eşkenar üçgen olarak verilmiş. Buradaki ve buradaki açıların ölçüleri 90 derece olarak verilmiş. Buna göre x kaç derecedir? Eşkenar üçgenin açılarının 60'ar derece olduğunu biliyoruz. ABC üçgeni eşkenar üçgen olduğuna göre açıları 60 derece olmalı. BFE üçgenine baktığımızda iki açısının ölçüsünü biliyoruz. Burası 90 derece, burası da 60 derece. O halde üçüncü açının ölçüsünü hesaplayabiliriz. 90 artı 60 150, 180'e tamamladığımızda 30 derece olur. Buranın tamamının 180 derece olacağını biliyoruz. Burada 30 derece var. Burada da 90 derece var. O halde 30 artı x artı 90 eşittir 180'den. 30 ile 90'ı topladığımızda 120, 120 ile de 60'ı toplarsak 180 olacağına göre x'i 60 olarak elde ederiz. Sorumuzla devam ediyoruz. Verilenlere baktığımızda D1 doğrusu D2'ye paralel olarak verilmiş. Buradaki açının ölçüsü 2x, burası 3x artı 40 ve burası da 20 derece olarak verilmiş. Buna göre x kaç derecedir? C noktasından geçecek şekilde ve D1 ve D2 doğrularına paralel olacak şekilde üçüncü bir doğru çiziyoruz. D3 olsun doğrumuzun ismi. Böylece D3, D1 ve D2'ye paralel oldu. İlk olarak renklendirdiğimiz bu bölüme baktığımızda Z harfini görüyoruz. Yani iç ters açılar. Böylece burası 2x olduğuna göre burası da 2x olmalı. İç ters açıların yani Z harfindeki bu açıların eşit olduğunu biliyoruz. O halde buranın tamamı 2x, üst kısımdaki açıda 20 derece olduğuna göre alt taraf ne olur? 2x eksi 20. Bu bölümde de ne görüyoruz? U harfi. U harfinde buradaki açıların toplamının 180 derece olacağını biliyoruz. O halde 3x artı 40 ile 2x eksi 20'nin toplamı 180 olmalı. 3x artı 40 artı 2x eksi 20 eşittir 180'den 3x artı 2x 5x artı 40 eksi 20 artı 20 olur. 180'in yanına eksi olarak gönderdiğimizde 160. Böylece x'i 32 olarak elde ederiz.
Aşağıda bir otomobilin hız göstergesini oluşturan bir çember yayı ve eşit aralıkla oluşturulmuş hız değerleri gösterilmiştir. Çember yayı tüm çemberin 5/6'sı kadar uzunluktadır. A noktası çemberin merkezi olduğuna göre otomobilin 80 km hızdan 140 km hıza ulaşması için gösterge merkezde kaç derecelik açı ile değişmelidir? Çember yayını bu şekilde göstermek istedik. Çember yayının uzunluğunun tüm çemberin 5/6'sı kadar uzun olduğu ifade edildi. Eğer çember yayını bu şekilde tamamlasaydık bir tam çember elde edecektik ve bize çember yayının uzunluğunun tüm çemberin 5/6'sı kadar uzunlukta olduğu ifade edildi. O halde çember yayının uzunluğu bölü tüm çemberin uzunluğu eşittir 5/6 olmalı. Uzunluklar arasındaki bu orana bakarak çember yayı ve tüm çemberin açısı arasında kıyaslama yapabiliriz. Şöyle ki tüm çemberin açı olarak 360 dereceye karşılık geldiğini biliyoruz. Ve orana baktığımızda 360 derece 6'nın karşısında ve 360 6'nın 60 katı. O halde çember yayına karşılık gelen açı da 5'in 60 katı olmalı. 5'in 60 katı 300 olduğuna göre çember yayına karşılık gelen açının 300 derece olduğunu anlıyoruz. Burası 300 derece. Bu şekilde etrafından gösterdik. Ve bu 300 dereceye baktığımızda hız göstergesinde 0'dan 180'e kadar kaç bölüm olduğunu görmeye çalışalım. 0'dan 20'ye kadar bir bölüm olarak düşünürsek 20'den 40'a kadar ikinci bölüm, 40'tan 60'a kadar 3, 60'tan 80'e kadar olan kısım 4, 80'den 100'e kadar olan kısım 5, 100'den 120'ye kadar 6, 120'den 140'a kadar 7, 140'tan 160'a kadar olan kısım 8 ve 160'tan 180'e kadar olan kısım 9. bölüm olur. Çember yayının tamamı 300 derece olduğuna göre 300'ü 9'a bölerek bu yaylardan birinin kaç derece olduğunu elde ederiz. Bu da 300 bölü 9 olur. Bunu da 3 ile sadeleştirirsek yaylardan birini 100 bölü 3 olarak elde ederiz. Örneğin 0 ile 20 arası böylece 100 bölü 3 oldu. Aynı şekilde diğer yayların her biri de 100 bölü 3 oldu. Bizden göstergenin 80 kilometreden 140 kilometreye ulaşması için kaç derecelik bir açı ile değişmesi gerektiği soruluyor. O halde 80'den 140'a geleceğine göre 140'a geldiği durumu da şu şekilde gösterelim. 80'den 140'a kadar kaç tane bölüm geçeceğiz? 80'den 100'e kadar 1, 100'den 120'ye kadar 2 ve 120'den 140'a kadar 3 tane bölüm geçeceğiz. Ve bu bölümlerden her birinin, bu yaylardan her birinin 100 bölü 3 olduğunu elde etmiştik. O halde 3 tane 100 bölü 3'ten, yani 3 çarpı 100 bölü 3'ten 3'leri sadeleştirirsek göstergenin merkezde 100 derecelik bir açı ile değişmesi gerektiğini anlarız. Sorumuzla devam ediyoruz. Verilenlere baktığımızda D1 doğrusu D2'ye paralel olarak verilmiş. Buradaki açının ölçüsü 122 derece. Burası 3 alfa, burası da alfa olarak verilmiş. Buna göre alfa kaç derecedir? C noktasından geçecek şekilde ve D1 ve D2 doğrularına paralel olacak şekilde üçüncü bir doğru çizdik. D3 ile isimlendirelim. Böylece D3, D1 ve D2'ye paralel oldu. Bu durumda burası alfa ise yöndeş açılardan buranın da alfa olacağını biliyoruz. Buradaki açının tamamı 122 dereceydi. O halde üst taraf alfa olduğuna göre alt taraftaki açı ne olur? Buradan buraya kadar 122 eksi alfa. Burası 122 eksi alfa oldu. Ve buraya da baktığımızda bir U harfi görüyoruz. U harfine göre biliyoruz ki buradaki açıyla buradaki açının toplamı 180 derece olmalı. Burada 122 eksi alfa, burada da 3 alfa olduğuna göre 122 eksi alfa artı 3 alfa eşittir 180'den 2 alfa eşittir 58. Buradan da alfayı 29 olarak elde ederiz. Sorumuzla devam ediyoruz. Verilenlere baktığımızda AB uzunluğu AL uzunluğuna eşit olarak verilmiş. BC uzunluğu PC uzunluğuna eşit olarak verilmiş. Buradaki açının ölçüsü 70 derece, burası 60 derece olarak verilmiş. Buna göre alfa kaç derecedir? İlk olarak renklendirdiğimiz bu bölüme bakacağız. Burası 70 derece olarak verilmiş. Burası da 60 derece. Böylece bu noktadan geçecek şekilde D1 ve D2 doğrularına bir paralel çizdiğimizde Yöndeş açılardan burası 70 derece ise buranın 70 derece olacağını biliyoruz. Ve burası 60 derece ise burası da 60 derece olur. Böylece buradaki açının tamamı da 70 artı 60'tan 130 derece olur. ABL üçgenine baktığımızda ikizkenar üçgen olduğunu görüyoruz. AB ve AL kenarların uzunlukları birbirine eşit. Böylece taban açılarının ölçülerinin eşit olacağını biliyoruz. Bunları A ile gösterdik. Ve A köşesindeki dış açı olarak ifade edebileceğimiz açı da 70 derece olduğuna göre 70 derece kendisine komşu olmayan iki iç açı A ile A'nın toplamına eşit olmalı. O halde buradan A artı A eşittir 70'ten A'yı 35 olarak elde ederiz. 35 artı 35 70. Aynı şekilde BPC üçgenine baktığımızda bu üçgenin de ikizkenar olduğunu görüyoruz. O halde taban açılarının ölçüleri yine birbirine eşit olmalı. Taban açılarını B ile gösterecek olursak ve C köşesindeki dış açıya bakarsak burada 60 dereceyi görüyoruz. 60 derece kendisine komşu olmayan iki iç açı B ile B'nin toplamına eşit olmalı. Buradan da B artı B eşittir 60'tan B'yi 30 olarak elde ederiz. Böylece A'yı 35, B'yi de 30 olarak elde ettiğimize göre buradaki açının tamamını da çözümün ilk kısmında 130 olarak elde etmiştik. O halde 130 eşittir 35 alfa ve 30'un toplamı olur. 35 artı alfa artı 30. 35 ile 30'u topladığımızda 65. Bunu 130'un yanına gönderdiğimizde alfayı da 65 olarak elde etmiş oluruz. Sorumuzla devam ediyoruz. Verilenlere baktığımızda buradaki açının ölçüsü ile buradaki açının ölçüsü eşit olarak verilmiş. Buradaki açının ölçüsü 16 derece olarak verilmiş. BD uzunluğu CD uzunluğuna eşit olarak verilmiş. Buna göre x kaç derecedir? İlk olarak BCD üçgenine baktığımızda ikizkenar üçgen olduğunu görüyoruz. BD ve CD uzunlukları birbirine eşit. Böylece taban açıların ölçüleri eşit olmalı. Taban açılarından biri 16 derece olduğuna göre diğer taban açısının da 16 derece olduğunu anlıyoruz. Ve yine BCD üçgeninde D köşesindeki dış açı olarak ifade edebileceğimiz bu açıya baktığımızda bunun kendisine komşu olmayan iki iç açının ölçüleri toplamına eşit olacağını biliyoruz. Bu dış açıya komşu olmayan iç açılar hangileri? 16 derece ile Burada yine 16 derece. O halde ile 16 ile 16'nın toplamı bize dış açıyı vereceğine göre burası 32 olur. Buradaki 16 derecenin yan tarafındaki bu açıların eşit olduğunu görüyoruz. Buranın tamamı 180 olacağına göre 180'den 16'yı çıkardığımızda 164 kalır. O halde 164'ü bu açılara eşit bir şekilde paylaştırdığımızda 164 bölü 2'den bu açıların da 82 derece olduğunu anlıyoruz. 82, 82. Son olarak ABD üçgeninde üçgenin iki açısını bildiğimizi görüyoruz. 82 ve 32. O halde üçgenin üçüncü açısı x'i de elde edebiliriz. 82 ile 32'yi topladık. 114. O halde bunu 180'den çıkardığımızda 180 eksi 114'ten böylece x'in 66 derece olduğunu elde etmiş oluyoruz. Şekil 1'de verilen dikdörtgen biçimindeki zarfın ikizkenar üçgen biçimindeki kapağı ok yönünde açıldığında şekil 2'deki düzlemsel görüntü elde ediliyor. Zarfın kapağının A tepe açısı 100 derece olduğuna göre X ile ifade edilen açı kaç derecedir? A tepe açısı 100 derece olarak ifade edildi ve şeklin üzerinde de bunu göstermişler. Bunu şeklimizde gördüğümüzde şurası olduğunu görüyoruz. Burası 100 derece olduğuna göre burası 100 derece olur. Zarf açıldıktan sonra bu kısımlar kesikli çizgiyle gösterilmiş. Öncesinde 100 derece olduğuna göre yine buranın 100 derece olduğunu söyledik. Burası 85 derece olarak verilmiş. Böylece simetriden yine buranın 85 derece olduğunu söyleyebiliriz. Böylece buradan 85 derecelerin yan tarafındaki açıları, yani burayı ve burayı da elde edebiliriz. Buranın tamamı 180 olacağına göre 85'i 180'e tamamlarsak buradaki açıların böylece 95 derece olduğunu anlıyoruz. Burası 95 derece ve burası 95 derece. Burada bir dörtgen görüyoruz ve dörtgenin iç açılarının ölçüleri toplamının 360 derece olduğunu biliyoruz. Dörtgenin köşelerini burayı B, burayı C, burayı da D ile gösterelim. Belirttiğimiz gibi ABCD bir dörtgen olduğuna göre iç açıların ölçüleri toplamı 360 derece olmalı. İç açılarından üçünü biliyoruz. 95 derece, 95 derece ve 100 derece. O halde dördüncü iç açısının ölçüsünü de elde edebiliriz. 95, 95 ve 100'ü topladığımızda 95 artı 95 190, 100 daha 290. O halde 360'tan 290'ı çıkardığımızda dördüncü açının 70 derece olduğunu anlıyoruz. Böylece burası 70 derece oldu.
Son olarak renklendirdiğimiz bu üçgene baktığımızda bunun köşelerinde K ve L ile gösterelim. CKL üçgenine baktığımızda tepe açısının 70 derece olduğunu görüyoruz. O halde taban açılarını eşit bir şekilde paylaştıralım. 180'den 70'i çıkardığımızda geriye 110 kalır. 110'u da eşit bir şekilde taban açılarına paylaştırdığımızda bu açıların da böylece 55 derece olduğunu anlıyoruz ki bize sorulan x açısında böylece 55 olduğunu elde etmiş oluyoruz. ABC dik üçgeninin B köşesine konulan gönye ile hatasız ölçüm yapılmaktadır. Sabit ucu D noktasında olan bir pergel ile çizilen çember A ve B'den geçmektedir. ACB açısının ölçüsü 90 derece olduğuna göre x kaç derecedir? İlk olarak ABC üçgenini buraya çıkardık. Burası da D noktası. Bura 90 derece olarak verilmiş ve biz de x ölçüsünü arıyoruz. B köşesindeki açı için gönye ile yapılan ölçüye baktığımızda bu kenarın 110 dereceyi gösterdiğini, bu kenarın olduğu yerde de 140 dereceyi görüyoruz. O halde aradaki açının ölçüsü için 110 dereceden 140 derece olan kısma baktığımızda aradaki farkın 30 derece olduğunu görüyoruz. O halde bu açı 30 derece olmalı. Pergelin sabit ucunun D noktasında olduğu ifade edildi. Böylece pergelin hareketli ucunun sabit ucuna olan uzaklığı çizim yapıldığı sürece değişmeyeceğine göre ve bu uzaklığı iki çizgiyle gösterecek olursak pergelin çizimini takip ettiğimizde burada B noktasından ve bu şekilde devam ettiğimizde de A noktasından geçtiğini görüyoruz. Soruda da ifade edilmişti. O halde pergelin hareketli ucu B noktasından geçtiğine göre B noktasının sabit ucu olan D'ye olan uzaklığı yine çift çizgi olmalı ve pergelin hareketli ucu A noktasından geçtiğine göre A noktasının yine sabit ucu olan D'ye olan uzaklığı yine çift çizgi olmalı diyebiliriz. Bunları da şeklimizde gösterelim. Burası ve burası için çift çizgi dedik. Böylece şeklimize baktığımızda ABD üçgeninin ikizkenar olduğunu görüyoruz. O halde taban açılarının ölçüleri eşit olmalı. Burası 30 derece olduğuna göre burası da 30 derece olur.
Böylece artık x açısını da elde edebiliriz. Büyük üçgen olarak ifade edebileceğimiz ABC üçgenine baktığımızda burada 90 dereceyi görüyoruz. Burada 30 dereceyi görüyoruz. Üçüncü açısının olduğu yerde de 30 ve x'i görüyoruz. O halde 3 açının toplamını 180 eşitlersek 30 artı 90 artı 3. açımızda 30 artı x eşittir 180'den 30, 90 ve 30'u topladığımızda 150. O halde 150 ile de 30'u topladığımızda 180 olacağına göre x'i 30 olarak elde ederiz.